Evet, merhaba canlar. Şimdi konumuz uzunluk ölçme. Öncelikle e, standart olmayan, yani standart olmayan şeyler demek ne demek? Herkese göre farklılık gösteren uzunluklarla, uzunluk ölçüleriyle, bu ölçü birimleriyle uzunlukları ölçme. Mesela görmüş olduğumuz gibi ayak, değil mi? Hepimizin ayak numaraları aynı mı? Mesela benim otuz yedi, işte bakıyorsun kardeşinin yirmi üç, e, senin otuz iki numara falan, babanın işte e, kırk iki numara gibi gibi. Herkesin ayak boyları bir değil. Karış. Şu e, baş parmakla serçe parmağın arası karış. Bir karış olarak adlandırılır. Adım. Ayağın topuğuyla diğer ayağın burnu arasındaki şu ara adım. Herkesin adımları aynı mı? Hayır, değil. Standart değil. Kulaç. Mesela bir bebeğin kulacıyla iki elinin uç noktaları arasındaki fark. Senin kulacın aynı mı? Hayır. Benimle senin kulacın aynı mı? Hayır. Herkesin kulaçlarının uzunluğu aynı değil. Bazı kişilerin tabii ki aynı ama tabii ki onun için kol boylarınızın da aynı olması gerekir. Evet. Yani standart olmayan ölçü birimlerinde olay şu, kişiden kişiye değişiyor. Mesela bakın bu tahtanın uzunluğunu ölçmüşler. Mesela gördüğünüz gibi kulaçlarıyla ölçmüş bu kız. Kızın kulacıyla bir, iki, üç kulaç olmuş. Neyle ölçebiliriz başka? Bakın ayakla ölçmüş. Gördüğünüz gibi burun buruna getirmiş ayaklarını. on iki ayak boyunda çıkmış. Yine aynı tahtayı bakın burada da adımlayarak, adımlarıyla bir adım, iki, üç, dört, beş, altı adım. Yine karışımızla ölçebiliriz. Yani bunlar standart değil. Şu kalemle bile ölçebiliriz. Her kalemin uzunluğu bir değil. Bakın kalemi de çeşitli kurdelelerle ölçmüşler. Mavi kurdeleyle boyu bir kurdele çıkmış. Yeşil kurdeleyle iki kurdele boyunda çıkmış. Kırmızı kurdeleyle bir, iki, üç, dört kurdele boyunda çıkmış. Evet, mesela diyor ki şuraya bakalım. Ee, yukarıda verilen havuç ile tavşan arasındaki mesafeyi önce parmağınızla sonra silginizle ölçünüz. Ölçme sonucunuzu arkadaşlarınızın ölçme sonuçları karşılaştırınız diyor. Biz bunu derste demin çocuklarımla yaptık. Herkes parmağıyla ölçtü. Kimisinin beş parmak çıktı. Bazıları on beş parmak falan dedi ama onlar muhtemelen doğru ölçemediler. Bakın bir parmak, iki, Üç, bittiği yere koymaya çalışacaksınız. Dört parmaktan çok azıcık fazla. Dört buçuk parmak diyebiliriz benim parmağımla. Ama öğrencilerimin parmağıyla ortalama olarak beş, altı, yedi parmak olmasını bekliyordum. Ama herhalde bazıları şöyle ölçmeye kalktı diye düşünüyorum. Bir parmak diyen falan da çıktı aralarında. Öyle ölçülmez çocuklar, şu şekilde ölçülür. Evet, şimdi gelelim. Evet. Ya bu ünitede çok aşırı şeyler beklenmiyor açıkçası ikinci sınıfta. Ee, uzunluk ölçme araçlarını tanıyalım ve ölçme yapalım. Ee, yine bakın burada elinizde sadece bir cetvel olduğunu düşünün. Bir ağacın mı yoksa bir çiçeğin mi yüksekliğini ölçmeniz daha kolaydır demiş. Cetvel biliyorsunuz aşağı yukarı bu kalem boyundaydı. Elbette ki şu resimdeki ağaç değil tabii ki, gerçek ağaç. Bununla ölç ölç bitmez gerçek bir ağaç. Gerçek bir ağaç senin bile boyunun üç katı, dört katı, hatta on katı olan selvi ağaçları var. Değil mi? Bununla ancak bir cetvelle veya bir kalemle bir çiçeğin boyunu çok daha hızlı ölçeriz. Tabii ki ağacı da ölçeriz. Ne bileyim, önüne bir merdiven koyarız. Bu kalemle yavaş yavaş ölçeriz ama çok uzun bir süre alır. Evet, gelelim ee, bazı standart ölçme birimlerine. Mesela bu terzi amca, Mehmet amcamız bunun kıyafetini ölçüyor. Elinde şu görmüş olduğunuz şerit halinde bazen annenizin sizin boyunuzu, belinizi, başınızın uzunluğunu ölçtüğü mezura, mezurayla ölçüyor. Ve bunlar üzerinde metre, desimetre, santimetre, milimetre olarak minik minik de ayırırlar. Bunlar sabit yani standart ölçme birimidir. Yine cetvel de bir standart ölçme birimidir. Bakın burada görmüş olduğunuz çocuğun elindeki bir cetvel. Santimetre olarak aralıkları var ve ölçüyor cetvelle. Yine Dursun ile Esra evlerini, evlerine alacakları halı için zemini şerit metre ile ölçüyor. Bakın şerit metrede böyle tahtadan veya e, görmüş olduğunuz gibi böyle demirden oluyor. Biraz tehlikeli çocuklar. Yani kendi başınıza ellemeyin. Yine pencerenin boyunu metre ile ölçüyor. Bunlar standart ölçü birimidir. Metre, mezura, şerit metre ve cetvel standart ölç, uzunluk ölçme araçlarıdır. Yani bunlar gidip de ben e, bu e, kıyafeti ölçtüğümde ben orayı seksen santimetre bulup da arkadaşım onu kırk santimetre bulamaz. Çünkü elindeki mezura standart, herkesin aynı şekilde üzerinde eşit aralıklarla bölünmüş bir standart ölçme birimidir. Bakın üzeri de aynen şu şekilde aralıklıdır. Sıfırdan başlar, görmüş olduğunuz gibi böyle bu yirmi santimetrelik bir cetvel yirmiye kadar gitmiş. Evet.
Mesela sizin boyunuz ortalama olarak bir metrenin üzerinde, hatta bazılarınızın boyları bir buçuk metre, bir metre elli santimetre kadar, değil mi çocuklar? Yani evet. Uzunluk ölçmenin temel birimi de metredir çocuklar ve küçük m harfi kısaltmasıyla gösterir. Bunlar bizim bilmemiz gereken bu ünitede önemli bilgilerdir. Evet çocuklar. Mesela bir dolabın boyu iki metre uzunluğundadır demiş. Görmüş olduğunuz bir dolap. Evet bakın metreyle ölçüldüğünde iki metre uzunluğunda çıkmış. Santimetre ölçümlerinde cetvel kullanılması kolaylık sağlar demiş. Hemen cetveli hatırlayalım. Bakın cetvel sizinle kareler, üçgenler çizdiğimiz plastikten olan, genellikle plastik emniyetli olsun diye demirden de var çünkü. Ama veya tahtadan olan araçlar. Evet. Bu ünitemizde aşağı yukarı bileceğimiz konular bunlar. Hoşça kalın. İnşallah faydalı olur. Ee, size tavsiyem, e, ben çok uzun videolar çekmemeye çalışıyorum. Niye? Asıl ana bilgileri vermeye çalışıyorum. Onun için bu videoyu çocuklar en az iki kere üç kere izleyin. Tamam mı canlarım benim? Hadi başarılar diliyorum. Umarım e, size uzaktan da olsa faydalı olacağız. Hoşça kalın çocuklarım.